Oğlum bizim bir inhibitor verdi. Nerede kaldı? İyi.
Çok uzakta kaldım.
Hatta bence tepede biliyor musun?
What is this place anyway?
Bakayım.
The biggest church in the country.
Oğlum eceller görüyor lan bizi, ne alaka?
It was believed that a god lived inside.
Zınk zınk.
But I've been sitting here for almost 10 years and haven't met one yet.
Ay. Sen gittin de ben nasıl gidemiyorum ya?
Çünkü benim kancam var. <laughs> Çok çok mantıklı.
Sen kancayla mı gittin?
He.
This place is huge.
Oo, burası çok zor. Sen bunu yaparsan hani ben daha bir şey demiyorum.
Well, those who built it believed that this way they would get closer to God.
Saygıyla elinde eğileceğim. Artık ne yapıyorsan yap.
But when the epidemic came,
O da olur evet.
Ya.
it didn't help anyone.
Oğlum burayı nasıl kancası yapabilirsin bir insan?
Why did you murder those peacekeepers?
Ben geldim.
I didn't murder anyone.
Bir tane bakayım bir.
I defended myself against people who wanted to rob me.
Dokunmayacağım bilerek.
Wouldn't you do the same if strangers broke into your home?
I don't know.
Ay.
I never had a home.
Dur. Düşersem diye şunu açayım da bir.
He.
<laughs> Sen bir susacak mı ya? Gülme.
Sana neydi ya? Buradan nasıl çıkılıyor ya? <laughs> Burası niye var o zaman? <laughs> Biz babamla kardeş miyiz? <laughs> Anlamadım. Harbiden bu arada burada bir şey olması gerekmiyor mu?
Buldum galiba.
Ha sen alkış yok anca fingers. Zınk. Bu ne?
Ben niye bunu yaptım ya?
<laughs> Harbiden sen onu niye işte bakayım?
Ne bileyim.
Ya burada yol varmış. Ben anlamadım şimdi Van Gölü canavarı. Gerçek mi? Benim göremediğim bir şey falan mı var?
Oh, this is a hell of a hard climb.
A marvel, isn't it? A miracle of architecture, the pinnacle of human achievement, our ancestors' crowning glory.
Sen bence çık düz.
Paraşüt falan gerekiyor değil mi?
And today, we just climb it like monkeys.
Ya.
Vay.
Ya buraya. Ödül olarak ne veriyorsun?
<laughs> Buyurunuz efendim.
<laughs> Hayır.
Ama ödül gayet makul yani. Niye öyle diyorsunuz ki yani?
Well done.
Başka sefer artık.
I can see it's hard to discourage you.
Ne diyor oğlum? Ya bu abi niye kendi çıkmıyor?
Ne diyor oğlum?
Well, perhaps you will be of use to me.
Sabahtan beri uçuyor kaçıyor, bir buraya çıkamamış herhalde, anlamadım ben.
Return to me.
Yanına nasıl geri döneceğiz?
Uçarak. Whee. Deliye tutturabilecek miyim? Tutturdum valla.
Hop.
<laughs> O da iyiymiş. Abi sana parmak yok anca.
Fingers. <laughs> Parmak yok değil, alkışım.
You have it?
<laughs> Finger parmak yani.
Şarkının içine ettin yani.
Wait a moment.
Yok kızı zaten bilerek demiştim.
He. Ya anladım şu an. <laughs>
You did it.
Wasn't exactly hard.
Çabuk lan.
Okay, so what's the surprise?
<laughs> Bu da bir şey işte.
You want in exchange?
You have little to offer that'd be any use to me.
Vallahi ben bunu eğilmem, haberin olsun.
Wait, what?
I'm a programmer in a world of people who only eat shit and sleep. What could you pay me? A pigskin? 5 bottles of booze? The surprise is, I did it for your friendship.
Ya. Onur duydum diyelim.
Oh, well, <sighs> that is a surprise. I'm honored, I guess.
You overcame my traps, defeated my defenses. Let's trust one another, Aiden. That will be my reward.
Eyvallah kardeş, eyvallah.
Okay, Kurt. And, thank you.
Cansın. Ya uyuyacak bir yer yok mu? Gece hiç dışarı çıkasım yok ya. Dur şurada bir şey var.
Var, burada var işte.
Evet. Oha! Osmanlı kılıcı verdi Şema. Ben bunu yapmam lazım. Dur. Nerede o? Üretimde mi?
Buradan başka buradan yapamazsın ki galiba.
Hadi ya.
Şuradan yapacaksın. Şu el fenerini falan geliştirdiğin yerler oluyor ya.
Neyse. Gel hadi uyuyak.
Bir dakika, burada bir şey var galiba. Burada senin inhibitör var. Bir bakayım aşağı. Allah'ım sonunda.
Success. Kurt fixed the bug.
Hep ya yemedi.
I knew you could handle it.
<laughs> Manyak ya.
But you totally undersold how unreal this
İnhibitörün nerede senin?
Bilmiyorum, çıkmadı hala.
guy is.
Şöyle bir gidelim.
I told you he was just this side of batshit. That's why I don't like being alone.
Burada bir yerde bence, biz göremiyoruz.
Don't want that to happen to me.
O kaç metre buralarda olamaz ki.
What now?
Burada olur mu?
Not over the radio.
Yok ya, ben öylesine geziyorum.
Come to my quarters on the ship.
Eceller var.
Ne?
Şey dışarıda.
He.
Bir korktun gibi sen.
Yo. Daha 40, 40, 30 falan diyor.
Hı.
22, 20, 19.
Acaba bir saniye ya. Lan bunun tepesinde falan mı? Yok, burada bir şey yok. Buraya çıkmaya denemene gerek yok.
18 diyor ama oraya çıkınca biraz şey oldu.
Burada olmasın? Hayır, burası çıkış.
18. Burada tam 18 gösteriyor. Ya buranın aşağı katı var ya da yukarı katı var. Emin değilim. Yukarısı var galiba. O yukarıya nasıl gideceğiz?
Burada burada. Burada burada. Nasıl gideceksin? Çok güzel bir soru. Sana şu an alternatif yol arıyorum. E buraya abi nasıl geleceksin ya?
İşte kancalık bir yer mi?
Hem de nasıl? Ben bile zor çıktım.
Ay korktum yani, öyle gelinir mi?
Hmm. Bir gelsene benimle. Beni bir takip et. Orayı imkanı yok. Öyle bir beceremezsin onu. Çıkılmaz oraya çünkü o şekilde. Gel benimle. Şimdi. Yukarı çık. Acaba burada bir oda var. Biz mi bunun bilincinde değiliz?
Aynen.
Evet. Gel buradan en tepeye çıkalım. Atlarız aşağı. Tam görev aşağıda. Yani galiba.
Ay hiç çıkasım yok ya. Aşağı ineydik ya direkt.
Sonra yeter, gel aşağı inelim.
Artık çok geç. Gittim bir kere.
Böyle çıkacağımıza aşağıda adamın yeri vardı. Oradan olurdu.
Yani tercih meselesi biraz.
Tabii ki de, tabii ki de.
Ha, şuradan direkt gidebiliriz aslında. Tabii ben çıkabilirsem.
Hadi gel aşağı atlayalım.
Hadi az ecellerle vs atalım. Selamun aleyküm. Bir dakika ya. Galiba şey gerekecek. Ha, siktir.
Ne?
Bir saniye, burada tren var. Onu öldürmem gerekiyor. Tren! Oha. Anasını nikahına vur oğlum. İyi bari.
Abo çok vuruyormuş.
İyi de görev. Ha, hızlı treni biz yapmadık ki sen.
Durun Allah için durun. Allah için durun. Ben şu an ananızın amı ya.
Oha, kaç tane ecel var? Dur ben seni takip ediyorum. Koruyacağım ben seni, sen merak etme. O sırada sen. Ben koruyorum seni.
Ağzına ettiğimin görevi ne tarafta? Arkada mı kaldı?
Çok yanlış yere gidiyorsun. Evet, çok yanlış yere gidiyorsun. Oradan deniz suya atlasana. Suya atla bak, orası güvenli bölge. Atlasan ben koruyorum. Gelin lan burada, sabahtan beri bunu bekliyorum.
Allah'ım ya.
Gelin lan. Oğlum hepiniz geleceksiniz lan. Ne oldu?
Görev şu tarafta kaldı.
Hepiniz Yusuf Yusuf oldunuz. Ya bunlar öldü. Yenisi gelsin.
Julian Allah cezanı vermesin ya.
Ney?
Julian demişim. Julian mıdır ne boksa. Allah'ın cezası.
Jun, Juan, Juan.
Julian mıdır nedir?
Soğan da anlar o ya.
Soğan.
Aynen. Aynı şeye geliyor. Ha, patlayan hop bir tane vurdum. Ne haber lan Ecel? Zınk. Oğlum sizden kaçacağımı mı sandınız?
O sırada benim eşim.
<laughs> Oğlum ne vuruyorsun lan? Jun. Ben sana vuruyor muyum? <laughs> Evet. Kaçım orası atma ya.
Yok.
<laughs> Göreve gidebildim mi?
Ne?
Göreve gidebildim mi? Seviye 2 oldu. Hop geliyorum yanına.
İyi. Gelsene ne oldu ne oldu? E?
Seni bulmam gerekiyor. Sen şimdi ölme. Sen bize lazımsın. 65 metre.
Ananı sikeyim öyle.
Ben Allah kesebiliyor musun onları bari? Ben seni hesapla kesiyorum valla. Hile falan kullanmadan. Hani şey. Bug'lı silah kullanmadan. 3 vuruşa indirirsin onu, biliyor musun?
Yani o da pek gerek kalmadı.
Vay vay vay. Bugün nerede mi girecektik? Vay vay. Ara ara. Korkma.
Oo, canım azaldı. Canım azaldı, gidiyorsun şey yapıyorsun sen. Aa, şunu koy.
Ne yapıyorsun?
Oyuna diyorum ya.
Hop. Oğlum bu nasıl ecel la böyle? Vay vay şey satıyor. Atlarsa ecel sağ klik at UV atıyorsun yere. Vay bakayım nerede mi? Sen XP şeyini içtin mi?
Hayır. Hangisi o?
Onu iç. Bak burada sana nasıl XP veriyor. Şu an bende 122 bin.
Dur şunları bir alayım da. Ya öyle artık amanın. Uy.
Şunu takayım da.
Dur, hangisi o? Çantadan bulmam lazım.
XP takviyesi yazacak.
Gece koşusu XP'si var.
Aynen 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 o. Sana attım şu hani ninja silahları var ya, onları da kullanabilirsin. Tek atıyor bunlar ecelleri.
Tamamdır.
Şu an burada seninle bir şey yapıyoruz işte. Loop atıyoruz.
Bu arada iki atıyormuşum ya, bir değil. Vay vay, bu gözler bunu da mı görecekti?
Da ölürken bari rahat bırak orospu. Dur bir dakika. Şunu alayım bari de.
Oha, bir şey yapsana. Elini sil, ninja silahlarını al. Hani bu atıyorsun ya ama bırakma. Basılı tut. Çok güzel animasyona giriyor.
Ninja silahlarını almam lazım çantadan, dur.
Al al, ben seni koruyorum. Sen onu al bir. Çok güzel bir animasyona giriyor.
Tamam.
Bu arada dördüncü seviye chase oldu.
Neyle atıyoruz onu?
Nerede bunlar? Paraşüt neyle kullanıyorsun? Onunla. Paraşüt neyle kullanıyorsun demişim pardon. UV ışını neyle kullanıyorsun?
Bilmiyorum onu.
Orta tuş muydu seninki? Ben galiba seninkini M5'e almıştım. Yalnız yapıyorsun ha bir şey değil mi? Kaç XP oldu yukarıda?
Aa, ortada ortada, tamam. 1800 civarında falan.
Dövüş için mi?
Evet.
Çok iyi çok iyi. Dur biraz zombileri görmemiz gerekiyor yoksa bitecek. Tamam gördü beni zombi. Devam ediyor. Bunu yapmazsak kovalamaca bitiyor çünkü.
Oha lan.
Yalnız sağlam burada eşya var. Bir şey de vermiyor şu an. Etkinliği kapadık ya. Şeker de vermiyor. Dümdüz para veriyor ve mutasyon örneği veriyor. Çok güzel bir şey. Baba yine geliyor.
La dur bir ağzına yetişeyim.
4 vuruş atıyorsun.
Evet.
Kritik vurunca 3. Yalnız iyi mutasyon örneği verdi ya. Şunu alayım.
Aa, bu patlama olmuyor bak bu sefer. Arada bir oluyor sanki.
Bu patlama şey oluyor. Süresi var.
Evet, şu an fark ettim.
Hep olsa çok OP bir şey olur çünkü.
Evet. Şeyi denemedim ya. Ninja'yı unuttum bak. Onu denemem lazım bekle.
Bası tut. Çok güzel böyle bir animasyona giriyor. Ben koruyorum seni.
Ay.
O seni o şekilde aldı ya. Sağ klik atarsan UV ışını onun ağzına doğrultuyor oyun otomatik. Hani F'ye basmaktansa sağ klik bas.
Oha, çok iyi.
Kaç XP oldu sende?
Bayağı iyi ya. 3000 civarı şeyde.
Koşu mu dövüş mü?
Dövüş. Koşuda şey yapmadık ki.
İyi, güzel güzel. Ne bileyim ara sıra zıplan kaçıyorsun ya.
Onda da 1000 civarı işte.
Oha, ona soruyor işte. Sabah 40 saniye kaldı. Sabah olacak. O zaman lootlarını toplayabiliriz.
Evet. Ay. Ya yarıdan şu an topladım zaten de.
Bak, XP de verecek. Oğlum vurmayın bana.
Aa, sana geliyor. Yok, kaçıyormuş.
Gerçi sabah oluyor ya, kaçıyordur. Kanka olamaca bitti çünkü sabah oldu.
Evet.
Toplayamadıklarını topla tattım. Hiç şey oldu mu? Beceri arttı mı?
Bir tane şey arttı. Şey sırasında. Dövüş sırasında.
Hiç yoktan iyidir. En azından çiğ satmayı öğrenmiş oldum. Onu yapamayanlar da var. Gel bakalım.
Yani <laughs> dur bakayım. Becerilerden neyi açayım? Blok hücumu var.
O kılıcı merak etmiştin ya, bak burada var. Kılıcı buradan bu abladan açıyorsun.
Bu kılıcı aşırı merak ettim ya.
Having the power back on will change the tide of the war.
Bu abladan bir halletmek lazım.
I hear the PK engineers are working on alarms and electric traps.
Snazzy.
Şöyle bir yükselsek.
Adı ne o kılıcın, ben de bakmış olurum.
Won't want to mess with you.
Hüsar.
Şu galiba tahmin ettiğim şey. Benimki hamalmış. Hüsar nerede? Tek elli bir şey mi bu?
Better look out for you. Pleasure doing business with you.
Tamam. Burada şey nerede? Çanta dolu diyor ama buraya gönderilmemiştir değil mi?
Bu Hüsar. Çantana gitti o zaman.
Evet ya.
Onu bana at, sana onu geliştireyim istersen.
Evet de o şey işte şu an yanımda yok.
İçeri girdim.
İçeride şey yapmak lazım, evet.
Ben yapayım mı sana, vereyim o şekilde? Gerçi yine bir şey olmamış oluyor ki. Tamam tamam dur.
Yok yok, ben yaptım zaten ya.
O kadar şey topladık ki içeri gir satalım onu. Hani
Olur olur.
bu eski dünya eskilerini.
Burada mı satıyoruz?
The cabin air will get stuffy again.
Pazar nerede? Şey yani alıcı, satıcı şu karşı.
Şura.
Ready to serve ya.
Abla 10 numara malım var.
Oo.
10 bin, ben 10 bin para birikmiş bende.
Bende de 9000 civarı falan.
Do come back and shop here again.
I have an extra shirt.
This is all
Hadi gidelim şu adamın oraya. Burada şey neredeydi ya?
What's the situation?
Ne denir?
Çanta mı?
Evet.
Çanta yukarıda gösteriyor ama. Abi gidelim.
Neyse abi.
Göstereceğim sana.
Haven't seen you for a week. What's new? I knew he was an asshole.
Allah Allah, ilk defa ayrısınız. Yani şaşırdım açıkçası.
Ya da işi çoktan bitirmişler. O da bir opsiyon.
Bilemeyiz artık.
All fixed.
Shh.
<laughs>
Keep it down. Sometimes the walls have ears. Do you know what this is, Aiden?
Looks like, pellets, buckshot.
<sighs> Dios, que triste. These are eggs, Aiden.
You have some really small chickens.
Fish eggs. Beluga, to be exact. Straight from the Caspian Sea. Considered to be the only true caviar in the world. Dissolves on your tongue, letting you taste the waves of a black, deep sea in a faraway land. The world is full of beautiful things, beautiful sensations.
İyi, onu yiyor musun sen?
Onu bulamayanlar da var.
Pretty boys and pretty girls. But humorless grunts don't notice that. They kill for the future and they forget the present.
They?
The major Matts of the world. Please, join me. I've taken care of the UV lamps. Has Matt confided to you why he needs lamps in a place with no electricity yet?
And how he's going to carry out this suicide mission? That's what I thought. Contact him. Tell him the lamps will be delivered to the TV station.
Hey, Matt, the lamps are ready and waiting for you.
Got it, Aiden. Good work. I hope Juan didn't give you any trouble.
Juan said that the TV station has no power. And what good are these lamps to us if we can't turn them on?
<sighs> Juan's just fucking around. Don't worry about that.
Juan? Nah, he barks a little, but I can handle him.
Good approach.
<laughs> Adamın yanında diyor de.
Rabid dogs must be kept at bay, and when they try to bite, put them out their misery.
<laughs>
Aiden, it's time we meet and talk about how to take that damn antenna. Wait for my signal.
Roger that.
As you can see, Jack likes to give orders. Stay close to your radio. You'll be informed of the meeting shortly.
Şimdi artık gidebiliriz.
Man, what I wouldn't give for a warm bed, a cold beer.